Merhaba kıymetli oğlaklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız kişisel gelişim ve farkındalık kanalıdır yoldaşlarım. Lütfen bilgileri dinlerken kendi eğitiminiz, kendi zihninizin ve nefsinizin ve frekansınızın eğitimi olarak dinlerseniz, baz alırsanız eğer sizin için sağlıklı olacaktır. Toprak elementleri liderleri. Bugünkü açılım sistemden almanız gereken mesajlarla alakalı yoğun bir sene. Gökyüzünde Satürnyen etkisi çok fazlaydı. Satürn gezegeni zaten sizin gezegeniniz. Çok büyük karmalar aşılması gerekiyordu. O yüzden büyük sınavlar vardı arkadaşlar. Bakalım şu an sistemden kadersel döngünüzde ilerlediğiniz yolda size gelen mesajlar nelerdir? Kendinize ait olan mesajları almaya niyet edin. Açılımlar kollektif olduğu için tekrar söylüyorum. Birebir uyum sağlamayacaktır ama dediğim gibi mutlaka bir şeyden de mesaj alabilirsiniz. Haydi bakalım. Nedir mesajlar arkadaşlar? Sistemden size gelen, kendi gelişiminizle alakalı. Şöyle yapalım. Dışarıdan gelen sesler için kusura bakmayın. Pencere açık arkadaşlar. Haydi bakalım sevgili oğlakların mesajları nelerdir? Çok fazla kolektif var. Dinleyecek olan kişiler fazla olduğu için. Evet. Şimdi başlayalım. Mesajlar nelerdir arkadaşlar? Ee, ilk olarak e, kalp kırgınlığı, çocuktan gelen travmalar var mevcut. Ee, içinizdeki çocukla buluşmanız istenmiş sizden. Geçirdiğiniz süreç bu süreçmiş arkadaşlar, kıymetli oğlaklar. Kalp kırıklığı olmuş üçüncü bir nedenden ötürü kişinin kendi öz çocuk haliyle bütünleşememesi, erken olgunlaşması ve kendi kalp kırıklıklarıyla baş ederken çocukluktan aldığı yaralarla, bakın içimizdeki çocuk kartıyla birlikte geldi ve umut kartıyla birlikte geldi. Burada oğlaklar benim içimdeki çocuk hala yaşıyor muyla sınanıyor olabilir ya da sınanmış olabilir. Sistemden gelen mesaj şu şekilde. Evet, senin içindeki çocuğun hala var. on numarayla birlikte gelir. Numerolojide Kadersel döngüde kader çarkı kartıyla birlikte gelir. Eğer var dersen var, yok dersen yok der. Bakın sistemin size uyarısı var dersen var, yok dersen yok. Yani senin içindeki çocuğun hala ha, normalde arkadaşlarım vardır o çocuk. O çocuk hiçbir zaman aslında ölmez. Ee, ama senin düşünce yapın ve tarzınla, yaşadığın olaylarla, bağlantı kurduğun zihinsel agresyonlarınla bu çocuğun sesini duyamayabilir, onu canlandıramayabilirsin. Şimdi ilk olarak gelen mesajda içindeki çocuğu canlandır. Artık kalp kırıklıklarını bu şekilde yen. Her ne yaşadıysanız yaşadınız arkadaşlar. Her ne problem yaşandıysa yaşandı. Ölüm gibi bir şeydi belki, çok iğrenç bir şeydi belki ya da çok ağır bir şeydi, çok sıkıntılı bir şeydi. Daha çocuktum, daha gençtim, bu problemleri yaşattılar bana. Yaşadım dediğiniz konularla alakalı diyor ki lütfen artık içindeki çocuğun sesiyle kalbini iyileştir. Bu senin dönüşümünün noktası, bu senin hayal ettiğin nokta, bu senin iyileşmek istediğin nokta. Öncelikli olarak oğlakların yapması gereken şey içerideki çocuklarıyla sarılıp ee, bütün o geçmişten bu yana yaşattığınız kendinize ve insanlardan kaynaklı kendinize izin verdiğiniz ajitasyonlu durumların hepsine gözünüzün önünde duru görüyle birlikte nasıl oluyor arkadaşlar bu? Yani hayal ederek, görüsel olarak gözünüzün önüne getirerek bu iyileştirmelerinizi yapıp kendi çocuğunuzun kendi ebeveyni olmanız gereken vakitin geldiğinden bahsediyor çünkü. Bunu yaptım diyen arkadaşlarım var ise de tekrar ve tekrar hatırlatıyorlar sevgili oğlaklara. Tekrar yapmanız gerekiyor. Çünkü herhangi bir kalp kırıklığında ilk vurduğunuz nokta kendi çocukluğunuz, kendi içsel benliğiniz, saf ve masum yanınız arkadaşlar. Bunu çökertmemeniz için, artık yaşam enerjinizin yerine gelebilmesi için kıymetli oğlakların öncelikle ve öncelikle destek olarak kendi Ee, öz benliğindeki kendi saf ve masum o çocuk yanını güzel sarıp sarmalayan bir iyileştirmeye gitmesi gerektiğinden bahseder. Devam ettim. Nine of Wands. Çok büyük bir mücadeleyle karşı karşıya kalmışsınız arkadaşlar. Ee, çok büyük bir yorgunluk arz edilmiş. Bakın burada özellikle liderlik yapıyorsunuz. Hırsız enerji. Bakın. Çok önemli. Az önceki çocukluk teması çok önemli. Yaptım dediysen bile tekrar diyor ki dön geriye, çünkü orada en hassas nokta, seni düşüren nokta o nokta diyor. Ne kadar yaparsan yap, daha tam doğru düzgün anlaşmaya varamadığından bahseder. Yapabilen arkadaşlarım için de geri dön. Ben, biz çocukluğumla barıştık vesaire falan deme diyor. Tekrar geri dön bir bak diyor. Devam ettim burada Nine of Wands'la birlikte. Diyor ki kişi çok yoruldu.
Çok yoruldu. Kişi çok yoruldu. O kadar çok mücadele etti ki sağdan soldan gelen enerjilerle lider vasfı olduğu için arkadaşlar müthiş bir yorgunluğunuz var. Bir şeylere liderlik ve önderlik yapıyorsunuz ve enerjinizi çaldırmışsınız. Özellikle kök çakra bağlantısı az önce çocuk çocuk yanınızla alakalı bakın. Nereden enerjiyi çaldırıyorsunuz? Bakın. İçindeki çocuk kök çakra zaten. Tamam mı? Çok ama çok önemli. Buradan da kırmızı kök çakra rengi çalınıyor. Lider olduğun için, bir şeylere öncü olduğun için, sürekli bir şeylere koşturulduğun ve görev yaptığın için, bütüne hizmet yaptığın için, birçok insanla muhatap olduğun ya da aile içerisinde bile olsa aileye enerjiye senin ver, enerjiyi senin verdiğinden bahseder ve her şeye e, koşturan senin olduğundan bahseder. Burada diyor ki kendi kendine kök çakranı çalıyorsun. Bak hırsız. Önce kişinin kendinden bahseder burada. Tamam mı? Sen kendi çocukluğunu kendine vermediğin ve çocukluğunla barışmadığın müddetçe kendi hırsızın kendinsin. Çünkü aksi halde diyor ki başkalarına kök çakrandan enerjiyi çaldırırsın diyor. Oradan giriyorlar arkadaşlar. Yani nereden giriyor? Senin saf ve masum tarafının enerjisinden faydalanıyorlar. Yani zaten böyle bir e, lider ve bütüne hizmet eden bir ruh kapasiten var ama enerjin tükeniyor. Anlatabildim mi? Ya da insanların enerjisini üzerine alıp atamıyor olabilirsin. Bundan ötürü diyor ki lütfen kendinde şu kök çakrayı tekrar dön bir bak. Köklenemediğin, dünyaya ait hissetmediğin, o aşikar olan o aşırı e, duyguların e, köklenme ve köklenememe durumuyla ilgili olduğunu fark etsin diyor ve zikrullahı, tövbe, estağfurullah ve la ilahe illallah ve bol bol da elhamdülillah şükür enerjisidir arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlarımız için tavsiyem. Ve özellikle kişinin tekrardan kendine affetmesi, kendinden özür dilemesi, kendine seni seviyorum demesi, bütün bunları insanlara paha biçmeden tekrar kendiyle yüzleşmesi gerekmekte. Bundan bahsediyor. Enerjinizi çaldırıyorsunuz hem de kök çakranızdan der. Tamam mı? Dikkat edin buraya çünkü bu seni çok yoruyor. Bak kök çakranın şifalanması gerekiyor. Yani en alt bu e, özel bölge taraflarınızdan başlar kök çakrası arkadaşlar. Bununla alakalı yaşadığınız problemlerden de söz eder. E, büyük bir yorgunluktan söz eder. Lütfen bunu iyileştiriniz dedi. Dediğim gibi zikirleri mevcuttur. Düşünce yapılarını da söyledim. Özür, af, gerçekten çocukluğunuza dönüp çocukluğunuzdan bu yana tekrar iyileşmeleri yapmanız gerekmekte dedi. Devam ettim. <clears throat> Yaptım ben onu geçtim diyen arkadaşlarıma özellikle uyarı veriyor. Yok öyle bir şey dedi. Satürn seni tekrar al aşağı etti, çarptı çarptı yıktı. Yani evet iyi hissediyor olabilirsin ama dedi bu senin nasıl söyleyeyim?
Ee, buradaki problemi çözdüğün anlamına gelmiyor dedi. Tekrar buradaki probleme bak der. Tam iyileşme istiyor. Ondan sonra dedi ki bak nefsin, hayal kırıklığı ve evlilik. Evet. Kıymetli oğlak burçlarımın birçoğu evliliklerinde problem yaşadığını düşünmekte. Bu bir. Bu bir. İkincisi ilişkilerinde problem yaşadıklarını düşünmekte. Üçüncüsü e, evliliğe dair ya da çift ilişkilerine dair maalesef umut ve hayal kırıklığı tükenci daha yüksek basıyormuş. Bakın tekrar söylüyorum, bunların hepsi kök çakrası içinizdeki çocuklarla bağlantılı olaraktan yaşanmış olan önünüze getirdiğiniz problemler. Hepsi oraya bağlı arkadaşlar. Bakın kıymetli oğlaklar çok önemli. Şu çocuğu iyileştirmeniz lazım. İyileştirmediğiniz takdirde bakın bütün hayatınıza yansıyor. Bak burada nefsi bir mücadele, özellikle çift ilişkilerinde, evliliklerde, ikili anlaşmalarda, arkadaşlarınız olsun, karşı taraftaki eşleriniz olsun, anneler babalar olsun, hiç fark etmez. Burada diyor ki burada müthiş bir nefs çalıştırıyor. Buradaki evlilikte kartta çizilen şeyde dişi ve eril enerjinin birleşmesinden bahseder. Buradaki iyileşme şekli öncelikli olarak kişinin kendi zihnini, kendi kalbini anlaştırarak dengeye gelmesidir. Şimdi bu dengeye bir geliyorsunuz, bir düşüyorsunuz, bir geliyorsunuz, bir düşüyorsunuz. Düştüğünüz zaman ilişkilerinizde problem yaşarsınız. Ama dengede olduğunuz zaman ilişkileriniz güzel bir şekilde akar. O yüzden buradaki çocukluktaki temayı mutlaka ama mutlaka iyileştirmeniz gerekiyor kendi içinizde. Bakın. Hayal kırıklığı yaşıyor. Yani evliliklerde ve çift ilişkilerinde hayal kırıklığına uğramaktan korkuyor olabilirsin. Güzel bir aile ilişkisinden gelmediğin için bunlar senin kafanda travma olmuş olabilir. Evlilik ne ki? Ya da işte birleşme ne ki? Sevgi ne ki? Sevda nedir ki sorgulamalarına ta ezelden girmiş olabilirsin. Çünkü bir de burada özgürlükçü yapıya sahip olan kıymetli oğlaklar var. Ee, ama burada der ki bütün bunların hepsi senin nefsini eğitmek ve kendi içinde dengeye gelebilmen içinde herkes, diğer herkes, bakın açık ara söylüyorum yani çok büyük bir fark var. Diğer herkes sen dengeye gelebil, kendini bulabil diyeydi. Tamam mı? Ama özellikle e, diyalogları kurduğunuz ebeveyn, aile ya da çift ilişkilerinde özellikle bu kişilerle alakalı sınanırsınız ya da çok değer verdiğiniz dostlarınızla. Buradaki temanın iyileşmesi gerekiyor. Aksi halde evlilikle ya da çift durumlarınızda büyük bir nefs çalıştırdığınız ve nefs çalıştırdığınız için de maalesef bu kartı da buraya koyayım çünkü temanız bu. Nefs çalıştırdığınız için de içerideki çocuğu çalıştıramadığınız için de dengeleri ya da içerideki çocuğun çığlıklarını duymadığınız, onu iyileştirmediğiniz, onu sarıp sarmalamadığınız için tam manada maalesef hala ve hala nefsi müdafaa kısmında kendinizle savaştığınız gözükmekte. Buranın iyileşmesi gerekiyor dedi. Five of Cups, ışık tutmak ve dul. Bak şimdi sevgili oğlaklar. Der ki Ee, şimdi ben bazı şeyleri sonlandırmak istiyorum diyen arkadaşlar var. Özellikle evlilikleri ya da ilişkileriyle alakalı ya da bir durumla ilgili fark etmiyor. Yaşadığınız bir şeyleri sonlandırmak istiyorum ama bunun vicdan azabını duyacağım diye çok korkuyorum diyor. Ee, şimdi bu tarz bir durum yaşayan arkadaşlarımız için dedi ki kendine ışık tut. Eril enerji, burası biraz eksik kaldı. Merak, ısrarcı ol. Aramak. Evet, cevapları aramanız gerekiyor arkadaşlar. Karar vermediğiniz, veremediğiniz bir durumda diyor ki burada çok büyük bir üzüntü yaşayabileceğini düşündüğün ya da hissettiğin bir durumla alakalı diyor ki kıymetli oğlaklar için. Ee, yaparsam, bunu yaparsam yıkılır, bunu yaparsam şöyle olur, bunu yaparsam böyle olur dediği bir durumla alakalı. Ee, diyor ki bu konuyla ilgili ışık tutman gerekiyor. Yanlış karar vermemen gerekiyor. Önce dedi ki erilini öldürmesi, dişilini öldürmesi konuyla alakalı ne kadar doğru? Bir dakika. Sadakat. Biraz para. Şimdi arkadaşlar burada der ki e, konuyla alakalı yanlış karar vermemen için önce kendin olabilmen gerekiyor. Şu an kendin değilsin. Çok fazla eril enerji çalıştırıyorsun. Çok fazla zihin çalıştırıyorsun. Dişi enerjin içe dönüşü yaşayamadığın için tam manasıyla e, maalesef ki diyor ki doğru kararı henüz göremiyorsun. Allak bullak olmuş olabilirsin. Bu sebepten kaynaklı da diyor ki lütfen içine dön. Önce içine dön. İçine dönmekten korkan oğlaklar da var. İçeride çok büyük acı yaşayan arkadaşlarımız var çünkü. Yani içerisi çok büyük hayal kırıklıklarıyla dolu olabilir. O yüzden burada ya da pişman olacağın bir şeyler yapmak istemiyor olabilirsin. Ya da üzüldüğün bir konuyla alakalı artık durumu değiştirmen gerektiği söyleniyor sana. Aktif eril enerji çalıştırıyorsun. Yani çok fazla zihin çalıştırıyorsun dedi. Bırakmanız gereken bir şeyler var artık. Dişi enerjiyi çalıştırmanız gereken bir durumlar var arkadaşlar. Peki. Sistemdeki mesajlar bu şekildeydi. Ne yapman gerekiyor diyelim. Yani nasıl bir yol izlemek gerekiyor ekstra? İmparator, bak eril enerji, babadan akan karmalar. Arkadaşlar hala mevcut. Senin kendi eril enerjinden de bahseder. Sıkıntılı çalıştırdığın eril enerjiden de bahseder. Yardım isteyememe, her şeyi tek başına yapmak. Bak bu seni kaosa götürüyor. Bakın gözünüzü seveyim ne olursunuz. Bak mesajlar geliyor. İmparator ve kaos. Şimdi imparator vardır, imparator vardır sevgili yoldaşlarım. Yani hani ben bu imparatorluğa boşuna gelmedim diyeceksiniz ama hayat beni buraya sürükledi, insanlar beni buraya sürükledi diyeceksiniz ama e, şimdi imparatorluğun olumlu tarafı da var. Ama olumlu tarafını maalesef yanına kaos geldiği için kullanamadığınız gözüküyor. Bu ne demektir?
Kişi burada çok despottur. Bu bir, aktif zihin çalıştırır. Bu iki, liderlik potansiyeli zaten var burcunuzdan kaynaklı. Ekstra bir de liderlik ekleniyor burada ama negatif yönde, kişinin kendini kaosa götürdüğü bir yönde liderlik ekleniyor. Ağzınızdan çıkan cümlelere dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kaos yaratma. Bakın kaos dengesizliktir. Dengesizlikten kaynaklı hayatınıza çektiğiniz olaylardır. Bu ne demektir? Aktif negatif şeyler düşünüyorsundur. Aktif negatif frekans içerisindesindir. Otomatik kendine negatif frekansı çekersin. Mesela e, yargılarsın, işte öfkelenirsin, işte e, nasıl söyleyeyim? Zannedersin, sanrılarda bulunursun. Bu şu, bana bunu yaptı deyip için asıl perdelerini, arkasını göremezsin mesela gibi gibi. Burada kişinin diyor ki, öncelikle diyor babadan akan karmaları, duyguları arkaya bakın. Erkeklerin yetiştiriliş şekli ülkemizde çok sıkıntılı. Sevgiyle yetişmiyorlar çoğunluk olarak. Sen güçlüsün diye yetişiyorlar. O yüzden özellikle kadın arkadaşlarımıza ekstra uyarıyorum. Kadın arkadaşlarımızda müthiş bir eril enerji kavramı var. Erkekler zaten öyle. Tamam mı? Aktif zihin çalıştırıyorsunuz. Yani ben dik durmak zorundayım, ben yapmak zorundayım. Tek başımayım, yardım istemeyi kabul edememe durumları söz konusudur ya da aşırı yardım, sürekli alan bir enerjide olabilirsiniz. Bu sizin hayatınıza kaosun getirdiğinden bahseder ya da alamayan bir enerjide olabilirsiniz. Genelde veren bir enerjide olabilirsiniz. Artık durumunuza göre değerlendirin. Buradaki diyor zıtlıkların bitmesi gerekiyor. Yani o duygularından kaçmak için duyguların zayıflık olduğunu düşünen bir bilinçaltı yapınız var arkadaşlar. Ve kontrolü elinizden bırakırsanız yenileceğinizi düşünen bir bilinç yapısı var. Lütfen ama lütfen. <clears throat> Çok özür diliyorum. Lütfen ama lütfen bu bakış açısından bir an önce çıkmanız lazım. Sen madem dünyalı değilim diyorsun, buraya ait hissetmiyorum kendimi diyorsunuz. Birçok arkadaşım nasıl bu zıtlıklar içerisinde bu tavrı takınırsın dedi. Yani uyanan grup arkadaşlarımıza da bunu söylüyorlar. Yani zehir gibi <laughs> salladılar şu an. Devam ettim. Aşık kartı, günaha çağrı ve meditasyon. Hı. Sessizlik. Şimdi aşkla alakalı, yani bu imparatora kendi zihninizle alakalı, zihninize aşkı kabul ettirmekte zorlanıyorsunuz. Bakın zihin aşkı ve sevgiyi kolaylıkla kabul etmiyor. Günah e, ve sevap olayını, günah ya da iyilikler, işte cennet cehennem olayını çok fazla sokuyor zihniniz. Aşkı tam anlamıyla doyasıya maalesef yaşayabilecek bir alan bırakmıyor kendine. Sürekli kafasının içinde bıt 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 bir halde maalesef kişide de e, meditasyon ve sessizliğe ihtiyacı var dedi. Aşk enerjisi geldiği zaman zihnini bir sustursun. Bir şey yapmana gerek yok. Enerji geldiği zaman kendini bununla iyileştir diyor. Yani ille birinle birlikte olmana gerek yok ama aşkı hissetmeye ihtiyacınız var arkadaşlar ve bunu öncelikli olarak kendi kendinize yapabiliyor olmanız gerekiyor. İlle bir başkasına ihtiyaç duymadan.
Devam ettim. Yargı, sihirbaz, yıldız ve dedi ki yargı, hmm, yargılarını dedi düzgün versin, şifa yönünde versin dedi. Çünkü aşkla alakalı vermiş olduğu yargılarla ilgili hayatında gerçekten büyük problemler yarattı kişi. Yaratmasa da bazı şeyler güzel bile gitse bunu kendi eliyle bozar. Bu konuyla ilgili size uyardı. Özellikle yıldız şifalanma kısmında e, her ne olursa olsun, bu benim bir deneyim de gözüyle bakmanız önemli ama bunu işin içindeyken yapabilmeniz önemli. İş geçtikten sonra böyleydi demek gerek yani iş geçer, o da bir deneyimdi, şöyleydi vesaire, kabullenme alanına girersin ya, hayır diyor. Olay anında bunu yapmak durumundasın. Olay anında bunu yapmak durumundasın. Örtünme, erime, hakikati örtme. Sen kutsal olansın, yükselişe geç dedi. Kutsal kadın, kutsal adam hiç fark etmez arkadaşlar. Sen kutsal olanı seçtin. Lütfen bu konuyla alakalı gerçekleri örten tarafından dedi vazgeç. Çünkü gerçekleri örten büyük bir yanılgıya sahipler. Kıymetli oğlakların çoğu imparator kaynaklı. Aktif zihin çalıştırdığı için gerçekleri öldürmeyi bırak. Lütfen kutsal olan alanına geç ve yüksel dediler. Son olarak Mevlana da der ki, sevgililer dünyayı terk etmenin zamanı geldi. Cennetin davulu ruhumun kulaklarında çalıyor. Bırakman gereken şeyleri bırakma zamanın geldi. Özellikle kendi çocukluğunu arkaya attığın kısmınla vedalaşıp kendi çocuğunla kavuşma zamanın geldi. Kendi içindeki çocukla ve bırakmanız gereken şeyleri bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şifa olsun sevgili oğlaklar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına Instagram, e-mail, WhatsApp mesaj hattımı bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup beğeni yapıp aşağıda yorumlarda belirtmeniz bizi mutlu edecektir. Hoşça kalın arkadaşlar.